İslam'ın başı samimiyettir. Ahiretteki kurtuluşumuzun anahtarı ise ihlasımızdır. Allah Azze ve Celle bizim ne kadar çok hayırlar işlediğimize, ne kadar çok ibadetler yaptığımıza değil, bizim sadece kendi rızası için samimi bir şekilde yaptığımız amellerimize bakacaktır. Ve sadece bizden bunları kabul edecektir. Allah Azze ve Celle ibadetlerimizde hiçbir menfaat çıkar gözetmeksizin, ibadetlerimizde hiçbir yaratılmışın beğenisini, takdirini düşünmeksizin yaptığımız amellerimizi bizden kabul edecektir. Ve bizleri kurtaracaksa da ancak bu ibadetlerimiz kurtaracaktır. Bu niyeti, bu ihlası kendisinde barındırmayan herkes mahşer gününde rezil olacak, perişan olacak insanlardan olacaktır. Bizlerin kendimize yapabileceğimiz en büyük iyilik niyetlerimizi, ihlasımızı kontrol etmektir. Hayatlarımızda Allah'ın rızası ne kadar var, bunun üzerinde muhasebe yapmaktır. O büyük güne varmadan bu büyük sorunumuzu çözmek zorundayız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslim'de geçen bir hadiste Allah azze ve celle diyor, şu üç kişiyi ilk başta cehenneme atacak, şu üç kişiyle cehennemi diyor tutuşturacaktır. Bu üç kişi alim, şehit ve cömert, zengin. Allah azze ve celle el-habir olmasına rağmen, her şeyden haberdar olmasına rağmen, eş-şehit olmasına rağmen, olana ve olmayana şahit olmasına rağmen, Allah azze ve celle el-basir olmasına rağmen, her şeyi görmesine rağmen, Allah es-sami olmasına rağmen, her şeyi duymasına rağmen, Allah el-alim olmasına rağmen, yani her şeyi bilen, bilgisi olan, her şeyden ilmi olan olmasına rağmen bu haberi Allah Resulü'nün diliyle bizlere ulaştırıyor. Bizler bu hadiseden dersler, ibretler ve halimizi düzeltelim diye bizlere Allah Resulü'nün diliyle nasihat ediyor ve olacak bir şeyi bizlere haber ediyor. Allah önce alimi kendi huzuruna alacaktır ve ona diyecektir ki ben sana dünyada şu kadar nimet verdim. Sen benim rızam için ne yaptın diyecek. Alim ise ben senin yolunda ilim öğrendim ve insanlara ilim öğrettim diyecek. Allah sen yalan söylüyorsun diyecek. Sen insanlar bu adam ne bilgilidir, bu ne alim bir adamdır desinler diye sen insanlara ilim öğrettin ve gösteriş yaptın diyecek. Bu işinde benim rızam yoktu diyecek. Ve Allah Azze ve Celle meleklere diyecek ki bu adamın ayaklarından tutun ve yüzüstü cehenneme atın diyecek.
Ve sonra şehidi huzuruna alacaktır. Allah Azze ve Celle şehide dünyadaki nimetlerini hatırlatacak ve kendi rızası için ne yaptığını soracak. Şehit ise Ya Rabbi ben senin uğrunda benim için en önemli olan şeyimi feda ettim, canımı feda ettim diyecek. Allah Azze ve Celle de diyecek ki sen yalan söylüyorsun. Sen bu insan ne kadar cesurdur, bu adam ne kadar mücahittir desinler diye çarpıştın ve öldün. Bu işinde, bu ölümünde benim rızam yoktu diyecek. Ve meleklere diyecek ki bu adamı da ayaklarından tutun ve yüzüstü cehenneme atın diyecek. Ve üçüncüsü, cömert zengini Allahu Teala huzuruna alacak ve nimetlerini ona hatırlatacak. Zengine sen benim rızam için ne yaptın diyecek dünyada. O zengin ise Allah'ım ben senin için mal kazandım ve ben senin rızan için insanlara sadaka verdim, ihtiyaçlarını giderdim diyecek. Allah Azze ve Celle diyecek ki sen yalan söylüyorsun. Sen insanlar bu adam ne kadar cömerttir, ne kadar eli açıktır, ne kadar hayırseverdir desinler diye insanlara sadaka verdin, ihtiyaçlarını giderdin. Bu işinde, bu hayatında benim rızam yok diyecek. Ve meleklere diyecek ki bu adamı da ayaklarından tutun ve cehenneme yüzüstü atın diyecek. Ve Allah Azze ve Celle'nin cehennemi tutuşturduğu şu üç insanı görüyoruz değil mi? Allah'a hiçbir şey gizli kalmaz. Allah'a yaptıklarımız veya niyetlerimiz gizli kalmaz. Allah Azze ve Celle her şeyi bilmesine rağmen bizlere Allah Resulü'nün diliyle bu hadiseyi aktarıyor. İslam'ın başı samimiyet dedik. Bakın, niyeti bozuk olan alim kurtulamadı. Niyeti bozuk olan şehit kurtulamadı. Niyeti bozuk olan cömert, sadaka veren güya zengin kurtulamadı. Bizleri kurtaracaksa Allah'a karşı samimiyetimiz kurtaracak.